Evet, hem de bu haritadaki hepsini. Yani bu haritadaki bütün kardan adamları öldüreceğim anlamında. Ya az önce hepsini buldum ya da hepsi tamamen bitti. Ama şöyle söylemeliyim, itiraf edeyim ki sandığımdan daha çok varmış. Ayrıca Riot, buradaki hepsini vurunca gelen bir başarım ödülü versen çok güzel olur çünkü çok eğlenceli olacak. Daha yaptığım uzun videoda Gorot'u biraz daha detaylı incelemiştim. O zaman eğer abone olmazsan şu sana girsin. Evet. Neyse. Bu arada da pek başka bir şey bulamadım. O zaman görüşürüz. Geldi Icebox'a. Bu arada da sanırım sadece iki kardan adam var. O kardan adam herkes biliyor birini, diğerini yeni başlayanlar çok bilmez. Şu Bayside'dan görünen, Bayside'dayım. Yani şu eleman. Bir de saldıran başlangıcından gözüken şu gözlük. Gizlice içeriye bakın. Burada sadece iki tane var. Ve Korot'taki kadar fazla ve zor değil. Bu yüzden bu ikisini çat çat diye öldüreceğim. Oo, hazırsanız bu oyunun bitmesine çok az kaldı. Çat. He, bir de şu yukarıdaki kardan adamı öldürüp şu aşağıdakini niye öldürmüyorsun, onu niye dışlıyorsun derseniz eğer, bu ölmüyor. He, bir de onun arkasındaki var. O da ölmüyor. Ayrıca bu saldıran tarafındakini, bu da yukarıdakini temsil ediyor bence. Çünkü yani aynı. O zaman abone olmazsan bu penguen gecenin üçünde evine gelip seni yiyecek. Bye.